Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Squid Game'in taşlarının öyle oynayacağız hem de öğreneceğiz. Buradaki şeyi de eklemek istiyorum. Bildiğiniz üzere bugün bunun açılışını da yapmıştım. Bugün aynı günlerde oynanışını da göstereceğiz. Oynanışını göstereceğim değil. Ben de biliyorum. Bir de geçen video 2 like alırsa sizlerle birlikte Part 4 Squid Game bölümlerini atacağım <laughs> demiştim. Kartlarla oynuyorum. Burada sevdiğiniz mi yorum, bu yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videonun yorumlarda belirtmenizi sevinirim. Belirtmenizi sevinirim. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Şöyle açalım. Bu çıkmıyor. Az önce denedim. Sıkışmış arkadaşlar. Yanlış koyduğumuz için. Bakın. Ve bu çıkar da. Şu an çıkartamayacağım. Bu dörtlüyle oynasak sizin için sorun olmaz diye düşünüyorum. Şöyle ben pozisyonumu alayım. Size şöyle görün. Burada 4 dakika yaparız. Ya 4 dakika veya 5 dakika. Burada şöyle kolları sıvayalım. Hadi. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Hop. 1 2 3. Güzel. Güzel. Olmadı. Bunu deneme amaçlı yapıyorum bu videoyu kesinlikle arkadaşlar. Morla birlikte daha iyi oynayacağınızı düşünüyorum. Olmadı. Yine olmadı. Bence bunları 3 hakkımız olsun. Yoksa çok eğlenceli olmayabilir video. 3 hakkı oldu. Ve burada 2, 3'te 2 yap, 4'te 2 yapabildik. 4'te 3 yapabildik. Pardon. Güzel. Yanlış oynadık. Bunu atıp bunu tutuyordum. <laughs> Olabilir. Ya bazen oynayamıyorum bildiğiniz üzere. Biliyorum dedim video başında. Olmadı. İki hakkımız.
Şöyle bize bir bloğu çekelim. Olmadı. Yine olmadı. Son hakkımız burada. Yaptık son hakka. Son hak. Ya olmadı. Şöyle devam edelim. Bir hakkımız gitti. Hepsinde bir hak gidiyor bu arada arkadaşlar. Diye bunu burada yaparken şöyle kaçırdım. Burada sadece bir hak gidiyor ve hepsinden bir haklar gidiyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. İki hak gitti. Ya bu maç bu turda gitti gibi. Dakika. Va yaptık son. Belki bir ihtimal ve geldi mi? Yaptık. Güzel. Bir hakla bitirdik her şeyi. Olmadı. İki hak. Yine olmadı. Bir hak. Yine olmadı. Sıfırdan. Olmadı. Yine olmadı. Son bir hakkımız var hepsinde yine. Yine olmadı. Gerçekten sonlara doğru ellerim çok terliyor arkadaşlar. Hepsi ellerimden sekiyorlar böyle. Yapışmak yerine sekiyorlar. Heyecanlanıyorum. <sighs> Neyse. Bir şey demiyorum. Allah. İki hakkımız var. Olmadı. Dur bu sayılmasın. Bir dakika pardon. Bu sayılmasın. Güzel. Bunu da atarsak bir hak. Yeah. <laughs> Gitti. Neyse oynayalım bari ya. Sarsın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Sonlara doğru biraz kötü oynadım. Şöyle güzel. Şöyle bir tanesini alıp oynuyoruz. Hadi. Tamam. Güzel. Sekti elimden. Neyse. Sıkıntı yok. Yine bir hakkımız var. Üçte bir hak yapacağız. Yaptık. Neyse tamam. Aldık. Bu arada arkadaşlar ben hile yapıyorsunuz demeyin yorumlarda. Gördüğünüz gibi biraz alçak attım. Şöyle attım gördüğünüz gibi. Şöyle atıp yakaladım. Çok alçak atıyorum. Görüyorum. Fark etmeden yapıyorum bunu aslında. Özür dilerim. Zaten son bir hakkımız var. Yaptık. Yaparız gibi. Neyse olmadı. Kaybetmek de var. Kazanmak da var. Çek.
Bir. Dur. Güzel. Arkadaşlar bu arada 6 dakika bu kadardı videomuz. 6 dakika geçmiş. Bu arada görüşürüz. Bu videoyu sıkılarak sıkılırım diye izlememek gerçekten üzüyor benim. Bence eğlenceli video oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.